Az önce de söyledim, önemliydi termik santralin bulunduğu nokta. Milas'a çevireceğiz dolayısıyla ilk olarak kameramızı. Mikail Kurban son notları aktaracak bize. Mikail.
Evet, Muğla'dayız. Muğla Milas'ta hem yangınla hem de oluşabilecek yangın riskine karşı yoğun bir mücadele sergileniyor. Hatırlayacak olursak geçtiğimiz gün Kemerköy Termik Santrali'ne kadar sıçramıştı alevler. O noktada neyse ki yangın kontrol altına alındı. Şimdi ise Yeniköy Termik Santrali'nin çevresinde güvenli alanlar oluşturuluyor oluşabilecek yangın riskine karşı. Kameraman arkadaşım Ali Güler de şimdi çevreden detayları sizlerle paylaşacak. Hemen Yeniköy Termik Santrali'nin çevresinde iş makineleri bekletiliyor. Santral önünde itfaiye, yangın söndürme araçları, iş makineleri, yangın uzmanları ve ekipler yine konuşlandırıldı. Benzer durumlara karşı santrallerde ormanlık alan arasında oluşturulan güvenlik saha genişletildi. Zaten hani santrallerde oluşabilecek yangın riskine karşı çevresinde güvenli bir alan bulunuyordu ve bu alanda işte oluşabilecek yine rüzgarın yönüyle bu noktalara kadar gelebilecek yangın riskine karşı o güvenlik şeridi daha da genişletildi. İş makinalarıyla hendekler açılıyor çevre bölümlerde, hemen santralin çevresinde. Dediğimiz gibi ormanın kritik bölgelerinde havadan da görüntüler ekranlara geliyor aslında, geniş bir alana yayıldı burada topraklama çalışmaları ki yangının rüzgarın seyriyle birlikte yön değiştirme riski bulunuyor ki bunun tecrübesi de aslında Kemerköy Termik Santrali'nde yaşandı. Ekipler hemen oradaki yangını kontrol altına aldı. Şimdi ise burada oluşabilecek yangın riskine karşı aslında Yeniköy Termik Santrali'nin hemen bir 10 kilometre uzağındaki dağlardan yükselen dumanlar var. Havadan helikopterlerle birlikte o noktalara müdahale ediliyor ancak yerden de itfaiye ekipleri bu noktada hazır bekletiliyor. Adeta nöbet halindeler. İş makinalarıyla birlikte ormanın kritik bölgelerinde güvenlik şeritleri oluşturuluyor. Oluşabilecek yangın riskine karşın topraklama çalışması yapılıyor. Güvenlik şeridi oluşturuluyor bu noktalarda. İtfaiye ekipleri var, tomalar var. Hemen santralin giriş kısmına konuşlandırılmış durumda. Yangının bu noktaya gelmemesi için ekipler titiz bir çalışma bu noktada yürütüyorlar diyelim. Bir yandan da aslında bulunduğumuz noktada 3 helikopter o dumanların yükseldiği alana da havadan müdahale gerçekleştiriyor. Bütün buradaki çaba o yangını söndürmek ve yeniden alevlenmesini engellemek ve santrale ulaşmamasını sağlamak. Hemen çevresinde dediğimiz gibi ormanın kritik alanlarında güvenlik şeritleri oluşturuldu. Topraklama çalışması şu an itibariyle iş makinalarıyla halen daha devam ediyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Sayın seyirciler, kritik nokta.